İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle yargılandığı davada iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezasına çarptırılmıştı. Siyasi yasak davası istinafta olan İmamoğlu'na Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminde şartları karşılamayan bir firmaya ihale verildiği gerekçesiyle ihaleye fesat karıştırma suçundan bir dava daha açıldı. İmamoğlu'nun da aralarında bulunduğu yedi sanığın yargılanmasına Büyükçekmece onuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nde başlandı.
Duruşma salonuna, adliyeye girmeden önce çünkü
Saat on dört otuzda başlayan duruşmaya Ekrem İmamoğlu katılmadı. Diğer sanıklar Cem Ülken, Fidan Gül, Hasan Çetin, Hilal Çuhadar, Mehmet Epgül ve Türkan Demirel Dişi Sağlam ve taraf avukatları salonda hazır bulundu.
çünkü Büyükçekmece Başsavcısı adliye binası.
Duruşmaya katılmayan Ekrem İmamoğlu'nun gelecek celse ifadesinin alınmasına karar veren mahkeme, ihale nedeniyle kamu zararı olup olmadığının Beylikdüzü Belediyesi'ne sorulmasına karar vererek duruşmayı otuz Kasım iki bin yirmi üç tarihine erteledi.